Cevat'ı mı götürseniz yanınızda?
Yazıyor, yazıyor.
Şakir Paşa Ailesi, Mucizeler ve Skandallar 12. Bölüm 2. Fragmanı gerilim ve gizem dozunun giderek arttığı sahnelerle dikkat çekiyor. Bir karakterin “Ne yapmaya çalışıyorsun ha? Ben bir şeyler karıştırmıyorum.** sözleriyle başlayan sahnede, babasının odasında yakalanan bir başka karaktere sert bir hesaplaşma yaşanıyor. “Neden babamın odasındaydın o saatte? Niye Şakir diyorsun babama?** gibi sorularla aile içindeki sırlar bir kez daha sorgulanıyor. Cevat'ın kabusları ise fragmanın karanlık havasını pekiştiriyor. Bir el var kafamı tutuyor, yüzümü o tarafa çevirmeye çalışıyor. Diyor ki oraya bak Cevat, orada çok korkunç bir şey yaşanıyor. Afyon'a yapılacak bir yolculuk gündeme geliyor. Amaç, çiftlikte düzen sağlamak ve yeni bir kahya bulmak. Ancak bu yolculuk, görünenden çok daha büyük sırların ortaya çıkmasına neden olacak gibi. Oğlu Cevat ve Şakir Paşa'nın Afyon'da öldürdüğü yazıyor. Cümlesi, hem geçmişe hem de aile tarihine dair büyük bir sırrın ipuçlarını veriyor.